Bismillah ve salatu ve selamu ala hayri halqillahi ve ala alihi ve ala ashabihi ve ala etba'ihi ve men vala. Babu zarfı işlemiştik kardeşlerim mensubatlardan. Şimdi ise hali işleyeceğiz inşallah. Şöyle demiş Nazım, şiire hemen girelim. El halu lil heyati ey limen behem minha mufassirun ve nasbuhun hatem. Kecâe zeydun dâhiken mubtehice ve bâ'a amrun il hisâne musraca ve inneni lakitu amran râide fa'il misâle ve'arifil mekâside ve kevnuhu nekireten ya sahi ve fadleten yecibu bittidâhi ve la yekunu gâliben zul hâli illa muarrafen fil istimâli. El halu hal lil heyati niçindir? Heyat içindir. Şekiller içindir, durumlar içindir. Durumları açıklar, durumları. Ey limen behem, kapalı olan, açıklanmaya ihtiyaç olan durumları ne yapar? Açıklar. Minha mufessirun. Nedir? Hal mufessiradır. Açıklayandır zaten. Limen beheme minha. Heyetlerden gizli olanı ne yapar? Mufessirun açıklar. Gizli olmayanı açıklamaz. Yani kapalı olan heyeti, durumu kapalı olanı ne yapar? Mufessirun açıklar ki ve nasbuhun hatem. Kesin nastır. Kesin nastır. Halle hal neymiş kardeşlerim? Hal, lügat manası durum yani. Konum. Bizim ıstılahtaki manası kapalı durumları açıklayan mensup isimdir. Tamam? Kapalı durumları açıklayan mensup isimdir. Örnek mesela ke câe zeydun dahiken mubtehice. Câe zeydun, Zeyd geldi. Nasıl geldi? Hemen nasıl geldi? Zeyd'in durumunu açıklasın bize. Dahiken. Gülerek geldi. Gülmüş bir halde. Mubtehicen de ikinci haldir. Sevimli bir halde. Şimdi burada Nazım bize bir işaret vermek istiyor kardeşlerim. Halin tekrar edilebileceğini söylüyor. Dahiken de haldir, mubtehicen de haldir. Temyiz konusunda göreceğiz. Temyiz tekrar etmez. Halden farkı tekrar etmez. Hal ise ne yapar kardeşim? Tekrar eder. İrab yapacak olursak ca fi'lul madi mebnun alel fethati zeydun fa'ilun merfu'un bid-dammeti dahiken halun mensubun bil fethati mubtehicen halü thani mensubun bil fethati. Başka ve ba'a bekrunil hisane. Bekir atını sattı. At nasıl bir haldeydi? Ha? Musraca, semeri sırtında olduğu bir halde atını sattı.
Şimdi bak, ondan sonra sahibül hale geleceğim dur. Ve inneni lakitu Amran. Muhakkak ki ben Amr'la karşılaştım. Amr'ın hali kevni raiden komutan olduğu, önde olduğu, lider olduğu bir halde. Tamam. Amr lider olduğu bir halde. Ondan sonra fa'il misale. Bu misali Allah. Fa'i'dir aslında. Va'adır fiilin aslı. Va'a. Va'a nasıl bir fiildir kardeşlerim? Lefife mefruk değil mi? Lefife mefruk muzari fiil yapıldığında ilk harfi düşer. Ya'i olur. Ya'i. Emir fiili yapıldığında muzarat harfi silinir. Sonu illetli olduğundan ötürü de illet harfi silinir. Ay kaldı. Ay. Sadece ayn harfi. Tıpkı kıy gibi. Bizi koru. Kina azaben nar. Burada fa'i. İyi anla. İyi ne demek? İyi anla. Fa'ilu damiru mustetirun takdiru ente yani. El misale mef'ulu bihtir. Fa'il misale. Misali iyi anla. Ve'arifil mekaside. Böylece ne olursun? Aynı şekilde ve'arifil mekaside maksatları anla. Şimdi misalde anlaşılacak ne var ki? Onu açıklayacağım. Misalde ne demek istiyor bize? Ve kevnuhu nekiraten ya sahi. Ey arkadaşım, ey dostum, hal nekira gelir. Bir, hal neymiş? Nekira gelirmiş. Doğru mu?
Evet.
İki, ve fadleten. Fazlalıktır hal, fazlalık. Fazlalığın manasını vereceğim. Yecibu, halin nekira ve fazla gelmesi yecibu bittidahi, açıklayıcı olarak vaciptir. Böyle gelmesi gerekir. Ondan sonra ve la yekunu galiben zulhali, zulhal genel olarak olmaz. İlla muarrafen fil istimal. Ancak zulhal ne olur? Genel olarak marifedir. Zulhal. Zulhal ne demek? Halin sahibi demek. Öyle mi? Zulhal ne demek mi? Zu sahip demek. Zulhali halin sahibi. Mesela Câe Zeydun dahiken. Burada halin sahibi kimdir?
Zeyd.
Zeyd'tir. Nasıl bir halde geldi?
Bilirim.
Bilek bir halde. Şimdi kardeşlerim, sahibul hal bazen fail olur, bazen mef'ul olur. Bakın câe Zeydun dahiken de sahibul hal kimdir?
Zeyd.
Faildir değil mi? Ama ba'a bekrunul hisane musracan. Burada sahibul hal kimdir?
Hüseyin. At.
Adı mı? Mef'ulü bih. Dolayısıyla sahibul hal bazen fail olur, bazen mef'ul olur. Bazen her ikisi de olabilme ihtimali var. Tamam? Yani buna da kullansan, faile de kullansan oluyor, mef'ule de kullansan olur kardeşlerim. Lakin her durumda sahibul halin ne olması lazım? Ne olması lazım? Marife olması lazım. Zeydun marifedir, Bekrun marifedir. Tamam? Nekire olacak dedi. Bakın görüyorsunuz. Dahiken nekire mi kardeşim?
Ha? Musracen nekira mı? Nekira. Peki marife gelirse, marife gelse biz nekirayı tevil ederiz. Bakın başta bunu anlayalım. Marife gelirse ne yaparmışız kardeşim?
Nekire tevil.
Nekiraya tevil ederiz. Aha. Eyvallah. Mesela şöyle bir örnek verse. Ca'el emiru vahdehu. Ca'el emiru vahdehu. Vahdehu normalde hal bildiriyor. Emir geldi nasıl bir halde? Tek başına. Vahdehu, hu zamirdir. Zamir de marifedir. Vahdehu'ya zamir olduğu için öyle mi? Marife oldu. Nekira marife bir şeye mudaf olduğunda ne olurdu? Marife olurdu değil mi? O nekira nekira idaf olsa haslık kazanırdı. Ca'el emiru vahdehu. Vahdehu marifedir. Hani bizim hal nekire olması lazımdı? Buyurun marife geldi. Biz bu tür durumlarda tevil ederiz. Deriz ki ca'el emiru munferiden. Emir geldi vahdehu yerine ne deriz? Vahdehu neyin tevilindedir? Söyleyin. Munferiden. Tek başına. Tamam. Bir de bizim hal nekire olmakla beraber muştaktır. Muştak. Böyle camit değildir. Donuk değildir. Bir de nekire olmakla beraber aynı şekilde bir sıfat barındırır. Sürekli kendi içinde bir özellik barındırır. Mesela dahiken, ondan sonra munferiden, ondan sonra mübtehicen, ondan sonra mesruran, mahzunen, mektulen, katilen hep nedir? İçinde biz temiz öyle değildir. Hal sürekli içinde ne yapar? Bir de keyfeye cevap olur, keyfeye. Mesela keyfe sorusuna nasıl? Mesela ca'el emiru keyfe nasıl geldi? Diyorsun ki bak, söyle munferiden, tek başına geldi. Yani genelde hal neye cevap oluyor kardeşlerim? Keyfe sorusuna cevap oluyor. Ondan sonra bizim kitap dedi ki nekire gelir. Dedim ya bak marife gelirse ne yaparız kardeşlerim marife gelse? Söyleyin.
Nekire tevil.
Nekire tevil ederiz. Mesela genelde ersalehel irake mesela der. El irake marifedir. Yani mu'teriketen manasında tevil ederiz. Bizim tuhfeye muhakkak bu usta bakın ve Nalvada Seneviye'ye de muhakkak. Bak bakmazsanız hakkımı helal etmem ha. O kadar yani. Ben hani böyle üstünden geçiyorum. Şiiri ezberleyin diye. 50 keredir derste bunu tekrar ediyorum. Bu dersi işlememizin gayesi size nahiv vermek değil tamamen. Sadece nazımın kelime manasını vermek, örneklerini bile vermek istemem. Niye? Çünkü biz mufassalan bunları Nahvul Seneviyede yeni işledik yani. Tamam? Aha.
Tamam. Ondan sonra dedi ki fadla gelir. Fadla. Fadladan kasıt böyle fazlalık. Cümlede fazlalıktır manasında değil. Onu not alırsanız iyi olur. Yani cümle fiil failini aldıktan sonra gelir. Cümle tamamlandıktan sonra gelir. Tamam, o manada yani. Anlaşıldı mı?
Eksik cümleye gelmez yani.
Eksik cümleye gelmez yani. Ca'e mesela, ca'e'nin içinde fail yok. Ca'e mudhiken. Men ca'e mudhiken. Tamam. Cümle hemen böyle başlanılmaz yani. Ca'e zeydun mudhiken. Fiil failini almış veya müptedasını, haberini almış. Böyle yani. Anladın? Ve dedi ki şimdi hal bitti, tamam. Hal nekiradır, fazladır. Fazladan kasıt cümlede manasızdır manasında değil ha. Cümle yani alması gerekeni aldıktan sonra gelir. Ondan sonra dedik ki nekiradır. Sıfat bildirir. Keyfe sorusuna cevap olur. Sahibül hal de dedi ki marifedir. Az önce örneklerde de verdiğim gibi. Ne dedim? Genelde sahibül hal ne olması lazım? Marife olması lazım. Nekire olması caiz değildir. Ancak demiş ki şiirde nekire olabilir veyahut hal sahibül halin önüne geçerse yani. Tamam mı? Mesela bizim Tuhfe'de de söylemiş. وَمِمَّا يُسَوِّغُ مَجِيءَ الْحَالِ مِنَ النَّكِرَةِ اَنْ تَتَقَدَّمَ الْحَالُ عَلَيْهَا. Hal şayet sahibül halin önüne geçerse bizim sahibül hal nekire olabilir ve illa marifedir. Tıpkı kekavli şairi limeyyite muhişen talalu. Bak muhişen haldir. Talalu da sahibül haldir. Bak burada bakarsınız yeluhu keennehu hilelu. Ve Katrun Neda'da da bu örneği vermiş. Hemen hemen bizim tüm nahivçiler bu şiiri örnek verir. Muhişen hal olarak, talalu da sahibül hal olarak. Bak talalu nekiradır. Hani marife gelmesi lazımdı? Dedim ki bir şiir iki hal sahibül halin önüne geçerse nekira gelir. Ve illa bizim sahibül hal kesin not alın oraya. Marife olması lazım kardeşlerim. Bak zaten bizim de demiş ki ve la yekunu galiben zul hali illa muarrafen. Ancak marife olur. Genel galiben dedi. Galiben genel deyince demek ki bazen
Diğer şekilde gelebilir.
nekirada gelebilir. Bazen nekirada gelebilir dediğim yer bir şiirde iki hal şayet sahibül halin önüne gelirse. Şimdi burada da anlıyorsun sahibül hal genel itibariyle halden önce gelmesi lazım kıymetli kardeşlerim. Toparlayacak olursak hal kapalı olan durumları açıklamak için gelen mensup bir isimdir. Mensuptur. Mensubatların içindedir. Ondan sonra sahibül hal Bazen fail olur, bazen mef'ulü bih olur, bazen ikisini de kullanabilme ihtimali olabilir. Bizim hal nekiradır, fadladır. Fadladan kasıt cümlede işe yaramayan değil, cümle fail, fiil faili veya müpteda haberini aldıktan sonra gelir. Ondan sonra camid değildir, müştaktır. İçinde sıfat barındırır. Keyfe sorusuna cevap olur. Ondan sonra kardeşim tekrar eder. Temizde tekrar etme yoktur. Tıpkı câ zeydun dahiken mübtehicen, bile bile onu vermiş ki ne? Tekrar ettiğini söylemek için yani. Ondan sonra sahibul hal marifedir. Genel olarak bazen nekira gelir. Şayet hal sahibul halin önüne geçer ve şiirde gerekli olabilir. Muhişen talelu limiyete muhişen talelu'da olduğu gibi kardeşlerim diyorum. Velhamdülillahi Rabbil alemin.